Kardeşlerim merhaba. Dün kanalımızın bir maçı 4-2 bitti. Diğer maçı 3-0 bitti. Şimdi maçları söyleyeceğim. Dün VIP grupta yatan maçımız yok. Mergeland 2.5 gol üstüydü, 3-0 bitti. Dordrecht, Jong Utrecht 2.5 gol üstüydü, 2-2 bitti. Bir gol de fazla oldu. Leipzig maçı, Stuttgart maçı 2.5 gol üstüydü, 4-0 bitti. Dundalk Drogheda maçı 2.5 gol üstüydü, 1-2 bitti. İşte para böyle kazanılır. Şimdi WhatsApp'tan bir kardeşime gönderdiğim yazıları da göstereceğim. Maçları da göstereceğim. Kanalımızın bir maçı Brook maçıydı. Winner maçıydı. 4-2 bitti. Bizim oynadığımız sitede sadece 4.5 gol üstü açıktı. 4 oranı vardı. Ama normalde oranı yaklaşık 6 orandı 5.5 gol üstünün. Bütün abilerime, kardeşlerime hayırlı uğurlu olsun. Diğer maçımız Arts maçıydı. Queens maçıydı. 3-0 bitti. 7. dakikada 1-0. İkinci yarıda 2 gol de attı. O da 3-0 bitti. Sizlere verdiğim ücretsiz maç Excelsior Volendam maçı. 65'te 2-1 oldu. Ev sahibi attı ama maalesef gol iptal ettiler. Kardeşlerim, buna benim yapabileceğim bir şey yok. Son 40 gündür her gün para kazanıyorsunuz. Her gün. Böyle de olacak. Benim böyle maçı yapacak hiçbir şeyim yok. İşine gelmeyen varsa da beni takip etmesin. Dünyaları kazandırıyorum. Daha boş boş konuşuyorsunuz. O zaman VIP gruba gireceksin, bu şekilde kazanacaksın. Boş boş muhabbet yapmayacaksın. İşine gelmiyorsa da yol alacaksın kardeşim. Çok da ihtiyaç yok yani. Şöyle. Dün kardeşime verdiğim maçları göstereyim. Mergent Silkeborg 2.5 gol üstü kasanın yarısını bas demişim. Dün de aramıza katıldı bu kardeşim. VIP gruba dün girdi. Oynadım abi dedi. Diğer maç Dordrecht Jong Utrecht 2.5 gol üstü de buna bas. Kalan kasayı bas kardeşim. Tamamdır abi, işte kuponları. Şöyle bakabilirsiniz. Dordrecht Jong Utrecht. Mergeland 2.5 gol üstü, 2.5 gol üstü. İkisi de geldi. Daha sonra işte abi ne kadar göndereyim önemli değil dedim şu an için. Tamamdır abi, gol geldi. İşte Von abi çok sağ ol. Hayırlı olsun kardeşim. En son işte kasan ne oldu kardeşim? İki maçta geldi. Kasa 2395 lira. Şimdi kasası az olan kardeşlerime daha sağlam gördüğüm maçlara veriyorum. Mesela buna şöyle Dundalk Drogheda 2.5 gol üstü bütün kasayı bas kardeşim diyorum. Kasa zaten 2395 lira oldu. Şöyle hatta yetişemedi. Daha sonra canlıda oyna. Canlıya girer çünkü İrlanda 1. ligi bu. 1.68'den foto atman yeterli kardeşim. 2395 liranın hepsini bastı. Kazanç 4024 lira. Şöyle tıklayayım kardeşlerim, görün. Bunlar da kimse oynama yapamaz. Cep telefonundan çekilen hiçbir görüntüde WhatsApp'ta kimse hiçbir görüntüyle oynama yapamaz. Buyur abi dedi. Tamam kardeşim, yaşa abi. İşte para böyle kazanılır kardeşlerim. Fazla gerek bile yok. Her şey kanıtlarıyla. Ben her zaman kanıtlarla konuşuyorum. Onun için de arada başka kanalların elemanı geliyor. Aa bum patladık. Çok da önemli değil oğlum. 40 gündür kazandığınızı sayın. Namussuzlar. Şimdi inşallah bugünkü de yatar diyeceğim de benim verdiğim maç kolay kolay yatmaz.
Şimdi 21 videodur kazanıyorsunuz. Bir videoda iki videoda kaybedince kıçbaşı oynuyor. Bu kıçbaşı oynatanlar da kim? Beni çekemeyenler. Kardeşlerim bunu hiçbir zaman unutmayın. Meyve veren ağaç taşlanır. Bitti gitti. Ben başka bir şey bilmem, söylemem. Her şey ortada. Kanal maçımız ortada. Verdiğim VIP grupta 4 maç 4 maçta kazandı. Dün 4 maç verdim yine VIP grupta 4 maçta kazandı. 8 maçın hep kazanması ne demek biliyor musunuz? Bu kardeşim dün yeni girdi. 1500 kasayla başladı. 10 bin liraya başlayan şu anda 40 bin lirası vardı. Onun için diyorum bana bu işte ciddi insanlar lazım. Sözünleri dürüst insanlar lazım. Bahis yüklü paralar kaybetmiş insanlara ihtiyacım var diye. Ama böyle kardeşlerim de yanımda yürür. Sıkıntı yok. Bugün kanalımızın 2 adet 5.5 gol üstü maçı vardır. Bugün de şikenin krallarını bütün abilerim, kardeşlerim görecektir. Aslında videoyu daha erken çekecektim ama daha yeni mail geldi. Ondan dolayı da şimdi videoyu çekmek zorunda kaldım. Kanal ödemesini göndermeyen abilerim, kardeşlerim dünden en geç saat 14.15'i geçirmesinler. Harici kesinlikle kimseye maç verilmeyecektir. Buradan da bilgisini vermiş olayım. Dün zaten 4 orandan 10 bin lira basan 41 bin lira aldı. 5 bin lira basan 20 20,5 aldı. Yani diğer Ars maçımızda gelseydi çok daha iyi olacaktı. Hatta 7. dakikada 1-0 olunca bu da kesin dedik. Ama o 3-0'da kaldı. Bakın ben her şeyi göstere göstere söylüyorum kardeşlerim. Ücretsiz maç bekleyen kardeşlerime bugün tabii yine es geçmeyeceğiz. Adam gibi adamlara selam olsun. Çoluk çocuğun canı cehenneme. Takip etmek zorunda değilsiniz. Benim kimseye şükürler olsun ihtiyacım da yok. Kardeşlerim Breidablik Akureyri İzlanda Ligi'nden saat 19.15'te başlıyor. Kardeşlerim bu maça 2.5 gol üstü oynuyorsunuz. Oran şu anda yaklaşık net 1.55. 1.55 yani 1.55'in altında daha site yok. Ama bu ilerleyen saatlerde 1.50'ye falan düşebilir. İddia da daha da düşüktür. Bu videoyu izler izlemez şimdiden oynayın kardeşlerim. Breidablik Akureyri maçına maç sonucu 2.5 gol üstü oynuyorsunuz. Oturup keyfinize bakıyorsunuz. Dediğim gibi kanalımızın da bugün 2 adet 5.5 gol üstü maçı vardır. VIP gruba bu işte ciddi insanlar girsin. Sözünleri dürüst insanlar. Dün sadece verdiğim paylaştığım maçları gösterdim kardeşlerim. Daha dün VIP grubumuza girdi. Kaç kasayla başlamış, kaç parayla bitirmiş. İşte benim farkım budur. Fazla gerek bile yok. Adam gibi adamlara selam olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz kardeşlerim.